Arkadaşlar Şampiyonlar Ligi finaline hoş geldiniz. Şimdi maç başlayacak.
Really going to be an absolute classic here.
Ve maç başladı. Dzeko'da top şu an. Dzeko, ah be, Muslera çıkardı topu arkadaşlar. Dzeko'nun şutu Muslera'dır. Güzel kurtarış arkadaşlar. Oo, direkt. Ah be, direkt oldu. Arkadaşlar bu arada 6 dakika diye ayarladık süreyi. O yüzden 6 dakika videomuz olacak. Çok da uzun olamaz arkadaşlar. Arkadaşlar benim bir telefonum var. Onun hafızası o kadar iyi ki 51 dakika video çektim bir keresinde.
Interesting to see how the teams play today.
Gerçekten. Gerçekten arkadaşlar. O babaannemin eski telefonu babaannem bana vermişti.
They're going to be keeping this formation.
Bana vermişti. Kardeşim kullanıyor arkadaşlar. Ah hadi, ah be, al. Alırsa gol olacak. Dakika 9 bu arada.
And over it comes.
Of.
Fine piece of defensive play to break it up.
Gel buraya. Oh. <laughs>
Well, no doubt about it, this man, Dusan Tadic, is very hard to keep quiet. Stuart, what do you anticipate seeing from him today?
Gol. Tadic. Tadic. Tadic.
And just look at the celebrations.
O nasıl bir gol sevinci? Taraftarlar çılgına döndü arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi finalinde 14.
And the ball moving again.
dakikada 1-0 oldu.
What response will we see from them now?
Ah be.
Trying to deliver it
İlk yarı 3 dakika, ilk yarı ah be.
And he clears the danger.
Gol. Dzeko attı golünü. Tadic'ten sonra bir de Dzeko. Arkadaşlar Ronaldinho onu yaptıktan sonra bir de zıplıyordu böyle.
Here we can see it again, and he's done so well to skip beyond the defender.
Zıplıyordu, onu yaptı arkadaşlar. Bir de zıplıyordu Ronaldinho. Ama o zıplamadı arkadaşlar. Yani Dzeko zıplamadı.
Moving again.
Uf, Dzeko. Offside. Dur.
And that is going to be a free kick.
Şuraya basayım.
Mertens. Possession one. Well, it could be on for him here. Chance maybe.
Dzeko.
Almost intuitive piece of finishing.
C C C C C Ko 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 Ko. Dzeko. Dzeko attı golü Dzeko.
Well, here's the replay, and this is what you're always told as a kid.
Muslera üzgün.
Go to the goalpost, make it difficult for the keeper, and then hope his teammates are ready for any rebound.
Dakika 27.
He does exactly that, and they get their reward. What a good goal that was.
Firing it towards goal.
Ah be.
Oh, a good diving save.
30. dakika. Bak arkadaşlar, her şey her zaman şey sürmüyormuş. 3 dakika sürmüyormuş. Biz öyle ayarlamıştık ama.
Can someone get on the end of this? Shot blocked, but still alive.
Hadi. Ah be.
Great block again.
Defans korudu kalesini. Ah.
And out of play for a Fenerbahce throw.
Taç. Kullandım. Ah, niye ona veriyorsun? Ben verdim daha doğrusu. Çünkü ben oynuyorum.
Strong but firm tackle. Can he do it from miles out?
Ah be.
And the keeper throws himself at the ball.
Muslera çıkardı. Yani kurtardı. Çıkarmadı. Çıkmadı top.
Shaping to shoot.
Oğlum çıkardı.
Well, not the easiest of saves, but you'd expect him to stop it. Over it comes. And defending right on the line.
Hadi. Ah be. Hadi. Ah.
And the keeper more than equal to the task.
Olmuyor arkadaşlar. Bir türlü gol atamıyorum.
And goal
<laughs> Geri geri kafa denedim. Bu hareketi yapabilen, bu yorumu yapabilene kalp bırakıyorum.
We are going to have 2 additional minutes.
Ve nasıl yapıldığını yorumlara yazanın yorumlarını sabitliyorum arkadaşlar.
Oh, that's how the Oh, into the chance.
Of.
Finish! How about that A brilliant strike, whatever way you look at it.
45 artı 2'de gol sevincine bastım ve <laughs> Champions League.
Well, here we can see it again. Look at the way the players past the defender and create space for himself.
Champions League, Champions League, Champions League, Champions League.
He creates far too easy space to keeper.
Şampiyonuz, şampiyon, Champions League.
What was defensive playing Nice finish.
Kazanacağız. Oha, kale direği yerinden çıkmış. Kale yerinden çıkmış bakın. Alta bakın. <laughs> 4-0. İlk yarı 6 dakika sürdü. O zaman 6 dakika sürdü. İkinci yarı 6 dakika sürecek. Hepsini tamamlamışım arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi. Hepsini şut isabeti sıfırmış arkadaşlar. %0.
The second half commences. It was such a one-sided first half. Might be different this time round.
Ben bu oyunda arkadaşlar çok iyiyim. Hadi. Şut gol. Gol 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 gol. Gol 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 gol. Dzeko attı yine. Dzeko. 5. gol Fenerbahçe'den geliyor. 48. dakika. 54. saniye, şimdi 49'a girmiştir. 50'ye girmiş. <laughs>
Wasteful from Fenerbahce.
Zaman çok hızlı geçiyor. Bu oyunda. En kısa yanına yaptık oyunda. O durun, Livakovic'le gol atacağım dur. Ay bırak Allah'ını seviyorsan. Allah.
Possession in a good area.
Livakovic'e vereceğim. Çekil.
Making a bit of headway.
Çekil. Ev. Of. Icardi. FC24'te olduğumuz için. FC25 yok bende arkadaşlar. Alamıyoruz. Para yok. Kaleye gireceğim. Dominik X.
Pulls it back.
Allah'ını seviyorsan abi dur. Allah kaptırırsam yandım. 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 <gasps> Altay'mış bu arkadaşlar. Altay'mış. Keşke Livakovic oynasaydım. Manchester United'da şimdi. Gol Altay'la. <laughs> 6-0. 12 dakika video olacak arkadaşlar. 12 dakika inşallah yeter. Hafızamda olmaz. Çünkü bayağı bir video sildim ben. Sırf bu video için. Bayağı bir fotoğraf, bayağı bir video, hatta bayağı bir oyun sildim. Sırf bu video için. Ah be. Kaleye girecek zannettim biliyor musunuz?
And that was less than perfect. And not a good decision from him.
9 dakikadır video. 9 dakika oldu. 9 dakikada 6 gol. Ama oyunda 68 gözüküyor.
Long range effort. Good reflexes from the keeper and the danger averted.
Rocky Party, come on, come on, Rocky Party.
Oh, good.
Ah. Dakika 74 şampiyonuz. Şampiyonuz. Ben oyunu bırakıyorum. Şampiyonuz.
It's been a really good performance.
74.
They're numerous chances, they're winning the game comfortably, and they could go on and score more.
75.
This could get really embarrassing.
Ah be. Oğlum şu anda robot oynuyor.
Effective.
Ana robot kaptı.
And he takes it on.
Ah.
Oh, he saved it well. Corner kick played in. And defending right on the line. No nonsense piece of defending. And a long way out.
Of çok iyi gitti ama.
Here, on the volley.
Well, he'll be frustrated with that finish. That was a big opportunity there.
Dakika 80. 81 olacak bundan sonra. Dediğim gibi oldu. Saymayı biliyorum. <laughs> Anaokulu muyum ben arkadaşlar? 3. sınıfa gideceğim seneye.
What an opportunity.
Sonra ortaokul. Ah be.
That is a super.
Dur kalenin içine gireyim.
Well, he had to finish that, but credit to the goalkeeper.
Hayırdır kale. <laughs>
Brilliant stop.
Szymański buradan buraya koyacağım değil mi? Allah koştu. Ama topu alabilir mi?
Oliveira.
Alamadı. Of çok iyi geçti. Ama Dzeko'yu geçemezsiniz.
Tackle.
Oo.
The referee allowing the play to flow. 2 minutes of stoppage time coming up. They got to it fairly easily.
90 artı 2. Bitti. Bitti. Şampiyonuz. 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 Champions League. Şampiyonuz. 6-0 bitti maç. Şampiyonuz. Şampiyonuz. Galatasaray üzgün. O sırada Tadic. Şampiyonuz. La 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 la. Şam şam pam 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 mi. Şampiyonuz, şampiyon, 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 şampiyonuz, şampiyonuz, şampiyonuz. La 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 la. İşte kupa töreni şimdi olacak. Oh yeah. Orada bu kupanın aynısından bende de var. Shortslardan ödüllerime bakabilirsiniz arkadaşlar. Orada kanıtlarım size. Burada o kupalar gerçek değil, sahte.
Like this are going to come around.
Bak bu videoda da öğrenin.
The Champions
Oh yeah. Oh Fenerbahçe. Şampiyonuz 6-0 bitti.
Maybe into next week.
Bir maç 7-0 bitmişti. Galatasaray.
Brilliant all season. Now they can go and celebrate
Çok çok eskiden Galatasaray'ı 22-0 yenmiştik.
I don't think they're going to be brought to an end anytime soon.
Çok çok eskiden ben yaşamıyordum. 731 yılında.
Fans deserve to be involved in these celebrations. They've made so much
731'den 2025 yılına. Şu anda 2025 yılındayız. Oh yeah! Ve şampiyonuz. Videomuzun sonuna geldik.
See in this final
Evet, bitmemiş ki. Niye gelelim? Bitmemiş.
Top class team here.
Bay bay arkadaşlar.